Herkese merhabalar. Bugün sizlere Akbük'ten sesleniyorum. Kendi firmamızın yapmış olduğu iki adet birbirinden güzel villa tanıtacağım. Akbük'teyiz. Hemen Sağlık Ocağı'nın yan tarafında yer alan merkezi konumlu, plaja yakın konumda, yürüme mesafesinde, marketlerin yanı başında, ulaşımı çok kolay olan iki adet villamız mevcut. Bir tanesi köşe başı, bir tanesi normal parsel. Burada iki adet tam müstakil villamız bulunuyor. Utkucuğum şöyle bir sağdaki villamızı yüzeysel bir dıştan bir gösterelim. Çünkü soldaki eşyalı villamızı tanıtacağız. İkisinin de metrekaresi aynı. İkisinin de havuz metrekaresi aynı. Kullanımı aynı. Sadece köşedekinin avantajı sağ tarafı komple yeşil alan kıymetli misafirler. Harika da bir avantaj sağlıyor size. Yani siz burada oturduğunuzda önünüzde çok büyük bir yeşil alan var. Çok büyük bir yol var. Kesinlikle sizin mahrumiyetinizi bozacak hiçbir olay yaşanmıyor. Evet, burada 28 metrekarelik bir havuz görmektesiniz efendim. Hemen köşe taraflarında oluklarımız var. Yanı başında denge depomuz, motor kapaklarımız bulunmakta kıymetli misafirler. Çok güzel görünüyor villamız. Yani biz yaptık diye demiyoruz ama bölgede Birçok firma var. Biz kendi gayrimenkullerimizin her zaman iddialısıyız. Onu da söyleyelim. Evet, villamızın dış cephesinde fileli kalekim, mineral sıva, onun üstünde jotun boya var. 10 yıllık size bir dış cephe garantisi veriyoruz kıymetli misafirler. Ön tarafımız çok geniş. Burada harika bir kullanım alanı var efendim. Havuzunuzun yanı başınızda şezlonglarınızı atabileceğiniz, kamele kurabileceğiniz, barbekü bırakabileceğiniz alanlar var. Sağ tarafında şöyle zeytin ağaçları mevcut efendim. Bizim buradaki villamızın girişi de burada. İki villamızın da ayrı girişleri bulunmakta. Kıymetli misafirler, onu da söyleyelim. Altyapı olarak biliyorsunuz Akbük'te foseptik çukuru kullanılıyor. Onu da söylemiş olalım. Hem otopark girişimiz hem yaya girişimiz burada kıymetli misafirler. Biraz da böyle bir bahçe alanlarımıza ziyaret edip sonra içeriye geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi burada biz şimdi çimleme olayı yapıyoruz. Yeni ağaçlarımızı diktik kıymetli misafirler. Yeşil alanımız da mevcut. Siz buraya geldiğinizde bahçeyle uğraşmak istiyorsanız efendim burada bahçemiz de hazır. İki villamızı ayıran efendim şöyle betondan değil de demir perforjeden değil de gördüğünüz gibi limon çamlarıyla daha dekoratif ve daha güzel görsel oluştursun diye bu limon çamlarıyla ikiye böldük kıymetli misafirler. Bu da çok hoş görünüyor. Zaten bunlar büyüdü mü 2,5 metreye kadar yolu var yani uzunluğunun, hem de genişliyor da, yani iki mahremiyet ayrı bir şekilde ilerliyor efendim. Evet, devam edelim. Bahçe alanımızı görüyoruz. Bu tarafa geldiğinizde de hemen burada L şeklinde yine bir bahçe çitleriyle ayrım olacak kıymetli misafirler. Hem de ön bahçemizi de tekrardan görmüş oldunuz. Komşularımız hakkında da birazcık bahsetmek istiyorum. Burada genelde emekli sınıfı oturuyor kıymetli misafirler. Akbük biraz daha sakin, nezih insanların toplandığı bir bölge. Artık şehir hayatından sıkılıp biraz daha relax hayata geçmek isteyen eğitimcilerin, iş insanlarının daha çok ziyaret ettiği, ikamet ettiği bir bölge diye nitelendiriyoruz kıymetli misafirler. Evet, villamızın alt taraflarında seramik döşeme gerçekleşiyor. Bu da nem, rutubet gibi şeylerden sizleri önlesin diye. Evet, burada bir 5 basamaklı bir merdivenimiz var. Diğer villamızdan biraz daha yüksek bu villamız. Girişte güzel bir çelik kapımız var kıymetli misafirler. Şöyle göstermek istiyorum. Ağır falezin kullandığı bir çelik kapı. Kullanışlı. Bunun da 5 senelik bir garantisi var. Hemen salon alanımızdan başlayalım. Evet efendim, 28 metrekare kullanım alanı olan salon ve mutfak alanı görmektesiniz. Çok da geniş kullanıma sahip. Yani bir villanızda girişte yatak odası varsa kesinlikle salon, mutfak biraz küçük oluyor. Ama biz burada ondan ödün vermedik. Salon, mutfağı da oldukça geniş tuttuk. Full eşyalı kıymetli misafirler gayrimenkulümüz. İsterseniz eşya istemiyorsanız eşyayı kaldırıp farklı bir fiyatta sizlere sunumda yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi iki tane üçlü koltuğumuz var. Ortada zigon sehpamız var. Sağ tarafta TV çıkışımızın altında da küçük bir TV masası bıraktık kıymetli misafirler. Çok güzel görünüyor.
Gayrimenkulümüzün üst cephesinde PVC var. Burada boydan kanatlı PVC. Sağda ve solda da PVC'miz mevcut. PVC'lerimiz otomatik panjur, sineklik ve stor perdelerimiz de bulunmakta hepsinde. Tavan aydınlatmalarımız da amber aydınlatma oldukça da hoş görünüyor. Klima çıkışlarımız mevcut. Kalorifer ve doğalgaz çıkışlarımız mevcut. Bu tarafta geldiğinizde modüler bir mutfak görmektesiniz. Mutfağımız çim ston malzemeyle yapılıyor. Alın yapısında seramik var. Aynı tonlara uydurulmuş. Lake malzeme ile mutfak dolaplarımızı görmektesiniz. Üçlü setinizi koyabileceğiniz, bulaşık makinenizi ve buzdolabınızı koyabileceğiniz alanları tasarladık kıymetli misafirler. Yani siz buraya geldiğinizde direkt çamaşır makinesi, beyaz eşyanızı, her şeyinizi alacaksınız. Diğer gayrimenkul eşyalar burada mevcut. Onu da söylemek istiyorum. Mutfağımız da çok güzel görünüyor. Salonumuza da tekrar göz attık. Şimdi bahçemize çıkan balkona gidelim kıymetli misafirler. Bakalım burada ne var? Burada 15 metrekare kullanıma sahip bir balkon alanı görmektesiniz. Burası direkt bahçemize açılıyor kıymetli misafirler. Yemek masamız burada var. Normalde salona koyuyoruz ama biz video çekimi için buraya koyduk. Daha mantıklı oldu. Direkt havuzun başında. Buraya gelen misafirimiz isterse buradan merdiven açıp direkt balkondan da bahçe ve havuza iniş sağlayabilir. Buraya isterseniz bir tente yaptırabilirsiniz kıymetli misafirler. Hem de size burada gölgelik etsin diye. Şöyle köşe, ferah, havadar, sakin bir balkon. Evet, devam ediyoruz. Giriş katta yatak odamız var. Yarım banyomuz var. Onları da ziyaret edelim. Güzel bir mutfak, güzel bir salon. Geniş kullanıma sahip, çok güzel. Yani gerçekten bizim firmamız yaptı diye söylemiyorum. Güzel, kaliteli malzemeler kullanıldı. Geldik, burada bir yarım banyomuz var kıymetli misafirler. Onu da göstermek istiyorum. Gömme rezervuar WC'miz burada mevcut. El yıkama lavabomuz, aynamız var kıymetli misafirler. Altta depolama alanımız var, havalandırmamız var. Güzel parlak bir seramik kullandık. Komple kapılarımız lake kapı. Onu da söylemek isterim. Evet, şöyle çelik kapımızı örtelim. Burada bir yatak odamız var. Geldiğinizde efendim boydan kanatlı PVC'leri görüyorsunuz. Komple güneşi buradan içeriye alıyor. Burada raylı iki kapaklı bir gardırop. 180'lik çift kişilik yatak. Başlarda komodin, avizeleri, üst tarafta klima çıkışımız var efendim. Giriş kat için yeterli mi? Bence yeterli efendim. Hem kullanımı geniş. Dilerseniz bu köşede bir şifonyer bile bırakabilirsiniz. Kullanımı geniş, donanımlı yatağına kadar her şeyi mevcut. Evet kıymetli misafirler, giriş katı gördüğümüze göre ikinci kata geçiyoruz. Kıymetli misafirler, ikinci kattayız. İkinci katımıza çıkarken bir merdiven boşluğumuzu gösterelim Utku Bey. Efendim şöyle gördüğünüz gibi yani bir kişi inerken bir kişi de çıkabilir. Havadar bir merdiven boşluğumuz var.
Geldiniz efendim, koridorda sizi ne karşılıyor? Şöyle gösterelim. Çamaşır makinamız. Alt tarafta üst tarafta dilediğiniz gibi koyabilirsiniz. Kurutma makinamız. Termosifonumuz için alanlar bırakıldı. Sol taraflara depolama alanı. Banyoyu daraltmıyoruz. Size burada bir alan tasarruf ettirdik. Hemen burada bir yatak odamız var. Burayı gösterelim. Burada iki adet tekli yatağımız bulunmakta. Siz dilerseniz bunları birleştirip çiftli bir yatak haline de getirebilirsiniz. Komodini mevcut efendim. Klima çıkışımız var. Tavanda spot aydınlatmalarımız mevcut efendim. Buradaki PVC'miz komple doğu cephesine bakıyor. Bu odamız sabah komple güneşi içeri alıyor. Yeşillik manzaramız var. Arkamızda arsa ve yol bulunmakta kıymetli misafirler. Hemen bu tarafa geldiğinizde ise şöyle geniş enlemesine de bir gardırop görmektesiniz. Bütün odalarımızda TV çıkışımız da var kıymetli misafirler. Bunları da söylemek isterim. Evet, devam ediyoruz. Burada bir tam banyomuz bulunmakta. Geldik efendim. Uzunlamasına bir banyomuz var. Zengin duş başlıklı Hilton Grup bir banyo görüyorsunuz. Bu tarafta buzlu bir PVC'miz var. Doğal ışık, doğal hava içeri alsın diye. Şampuanımız mevcut. Bu tarafa geldiğinizde gömme rezervuar WC'miz var. El yıkama lavabomuz var. Altta depolama alanımız var. Ayna çilet aydınlatmamız var. Yine burada da havluluk lake malzemeden yapılmış depolama alanlarımız da mevcut efendim. Evet, ebeveyn banyolu yatak odamıza geldik. Burası çok keyifli bir oda. Hafif bir deniz manzaramız var. Deniz görünüyorsa uzak değildir. Bütün videolarda söylediğim gibi. Çok büyük bir gardırobumuz var. Burada boydan aynamız mevcut kıymetli misafirler. Şöyle gördüğünüz gibi sizi de bu yükten kurtarmış oluyoruz. Salonda gördüğünüz aydınlatmanın aynısı yine burada da yapıldı. Çok güzel görünüyor. 210'luk güzel bir yatağımız var. Başta komodinimiz var. Klima çıkışımız var efendim. Hemen bu taraftaki PVC'miz güneş alıyor. Karşıdaki PVC'miz güneş alıyor. Bu tarafa TV koyabilirsiniz. Şifonyer koyabilirsiniz. O köşeden almanı istiyorum Utkucuğum. Odamızın ne kadar geniş olduğunu misafirlerimize gösterelim. Yani salonun 3'te 2'si kadar genişliği var efendim. Evet, burada bir balkon alanımız var. Sabah kalktınız efendim, harika doğanın kokusunu içinize çekmek istiyorsanız kesinlikle bu balkona çıkmalısınız. Bu arada gayrimenkulümüzün bazı bölümlerinin dış cephesinde ise kilit taşlarla oluşturduk. Burada yine amber aydınlatmalarımız da var. Utkucuğum gel bu tarafı, deniz manzarasını biraz da olsa çekmeni istiyorum kıymetli misafirler. Yani burada geldiniz, oturduğunuzda denizi görebiliyorsunuz. Bir kısım görebiliyorsunuz ama sonuçta bir manzaramız var. Bu tarafta ise doğa manzarası var Utkucuğum. Doğa manzaramızı da çekmeni istiyorum. Yani yeşilin, mavinin tam ortasında harika bir lokasyonda. Evet kıymetli misafirler, villalarımız harika, birbirinden güzel. Villalarımızı toplamda 2 senelik bir süreçle itinayla bitirdik. 3 ay önce iskan aldık, sonra satışa sunduk. Hiçbir evrak eksiğimiz bulunmuyor efendim. Villalarımız oturuma hazır. Yarın gelin, aboneliğinizi alın, tak diye oturun. Eşya isterseniz eşyalı, istemezseniz eşyasız bir şekilde sizlere sunuyoruz. 2 adet villamız var. Eş, dost, akraba, abi, kardeş Buyurun efendim, gelin, iki villa harika. Güzel de indirim yaparız. Sizlere bu gayrimenkullerimizi tesis ederiz. Fiyatlarımız hemen yan taraftaki villamızın fiyatı kıymetli misafirler sadece yaz girişine özel 15 milyon TL. Bulunduğum villanın fiyatı ise 16 milyon 250 bin TL. Sadece yaz girişine özel. Tabi burada artık bu fiyatları aynı villaları yapamıyorsunuz. Biz 2 senelik süreç içerisinde yaptığımız için bu uygun fiyatlarla bırakıyoruz. Zaten fiyatları da ilk başta kapağa yazıyoruz. Siz de bu harika villanın sahibi olmak istiyorsanız lütfen bizimle iletişime geçin. Ulaş Gayrimenkul'den ben Ömer Faruk Sağlam. Bugün yine kamerada Utku vardı. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.